Herkese merhaba, ben Funda. Traktörüm nokta com kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli çiftçilerimiz. Bugün sizlerle beraber çok genel bir konuyla ilgili konuşacağız. Toprak verimliliği nedir, nasıl arttırılabilir, ne yapmamız gerekiyor veya ne yapmamamız gerekiyor? Bunlarla ilgili biraz sohbet edelim istedim. O zaman videomuza başlayalım. Evet değerli çiftçilerimiz veya bizleri tarıma ilgi duyan ve bizleri takip eden değerli izleyicilerimiz. Ee, aslında toprak verimliliği demek toprağımızın her anlamda e, işlenebilir, sürdürebilir, e, kaliteli ürün çıkartılabilmesi için e, toprakta yeterli besin elementi bulunan e, bir toprak olması gerekiyor. E, bu nasıl oluyor? Bu birçok farklı faktörle e, bütünleşik bir şekilde çalışıyor. Fiziksel faktörler var, kimyasal faktörler var, biyolojik faktörler var veya e, bizim dışımızda gelişen faktörler var. Bunlar toprak verimliliğinin bir bütün olarak, bir paket olarak oluşmasına sebebiyet veriyor veya yardımcı oluyor. E, toprak mesela e, topraktaki hangi ürün yetiştireceğiz? Bitki seçim, ürün seçimi, toprağımızın pH'sı ki geçenki videomuzda toprak pH'sı ile ilgili e, detaylı bilgilendirme yapmıştık sizlere. E, toprağımızın e, kireç oranı, katyon değişim kapasitesi, toprağımızın bünyesi, ağır bünyeli mi, orta bünyeli mi, kumsal bir toprak mı, toprak bünyesi, e, toprağımızın sıcaklığı, rengi, e, organik madde içeriği, bunu yine tekrarlıyorum. Bununla ilgili yine ayrıntılı bir videoda e, sizlerle paylaşmıştık. Organik madde içeriği yine çok çok etkileyen bir faktördür. E, toprağımızda yeterli miktarda organik madde bulunması ve e, organik madde hem toprak verimliliğini arttırmada hem de dolaylı olarak besin elementlerinin de toprak tarafından alınabilir olmasına, e, faydalı hale çabuk geçebilmesine sebebiyet vererek de dolaylı yoldan verimi arttırıyor. Bunun haricinde e, toprağımızın toprak işlemesi yapmak, e, toprağı anızı e, yakmamak. Bu e, değerli çiftçilerimiz, anız yakmama yine çok kritik bir nokta. Çünkü e, biz anız yakarak, örnek veriyorum buğday hasatından sonra, mısır hasatından sonra, ayçiçeği hasatından sonra, bu tarla bitkilerimizin hasatından sonra tarlada kalan parçaları, e, bitki artıklarını biz tarlada yakmak yerine e, toprağa karıştırabiliriz. Pullukla devirebiliriz. Bunların kırma makineleri var. Kırdıktan sonra toprağa ve devirip toprağa verebiliriz. Bunlar hem bizim toprağımızı yakmamamızı, anızları yakmamakla beraber topraktaki mikroorganizmaları da yakmamamızı, topraktaki dengeyi bozmamamızı, çünkü toprakta bir denge söz konusu. Bütün her şeyin birbirleriyle olan bir ilişkisi var ve biz bu ilişkiyi de bozuyoruz. Dışarıdan yakma yaparak, bir müdahale ederek biz bu dengeyi de bozuyoruz. Hem de toprağımıza organik madde kazandırmış oluyoruz. Çünkü biliyoruz ki bitki artıkları da toprağa yeşil gübreleme dediğimiz veya Anızı toprağa vermek de bitki artıklarını bir şekilde arttırmaya, e, şey, o bitki organik maddesini, toprak organik maddesini bir şekilde arttırmaya bize yardımcı oluyor. Onu, o yüzden anızı yakmamak çok önemli. Erozyona karşı önlemler almak çok önemli. Toprağımız, tarlamız veya bahçemiz meyilliyse eğer, daha çok tarlamız diyeyim, tek yıllık bitkileri yetiştirdiğimiz tarlamız eğer ki eğimliyse onları terasla, teraslandırma veya tarla tesviyesi yaparak bir şekilde bu erozyonla mücadele etmemiz gerekiyor. Bu da ciddi kayıplara yol açıyor. Çünkü toprak üstündeki katmanlar aşağı doğru gidiyor. Ve aşağı doğru giderken de toprak organik maddesini de götürüyor, besin elementlerini de götürüyor ve toprağı yavaş yavaş eski verimini, eski gücünü kaybetmesine sebebiyet veriyor. Veya bizim elimizde olmayan dediğim gibi dış faktörler, örnek veriyorum kuraklık, işte hava sıcaklığının yüksek olması veya çok soğuk geçmesi veya yağışlar, yağış olmaması veya fazla yağış olması ve tarlamızı sel basması. Bunlar da bizim elimizde olmayan faktörler ve bu gibi faktörlerle toprağımız bir şekilde zarar görüyor. Ve biz bu zararı bir şekilde minimuma indirmeye çalışmalıyız. Ne yapmalıyız bunun için? Öncelikle toprağımızı tanımalıyız ki bu çok önemli bir şey. Toprağımızın biz nasıl bir toprak olduğunu bilmeliyiz. Bu da toprak analizinden geçiyor, tekrar ediyorum. Toprak analizi yaptırdık ve elimizde bir sonuç var ve bu sonuçta bizim toprağımız kumlu veya killi veya milli. Bu toprakta ne yetişir veya ne yetişmez, bunun farkındalığını aslında kazanıyoruz. Ee, bu şekilde tabii ki de dedelerimizden, babalarımızdan gelen, yıllardır süregelen bir işlemi var, bir, bir ürün deseni var. Ee, biz aşağı yukarı zaten toprağımızda ne olup ne olmadığını biliyoruz. Gidip de işte e, örnek veriyorum Karadeniz'de ayçiçeği ekmiyoruz mesela. Veya işte neden Konya'da daha çok İç Anadolu bölgesinde buğday ekimi var ya da mısır ekimi var. Mesela Adana'da mısır ekiyoruz veya işte Mersin'de ekiyoruz ama gidip bir e, Karadeniz'de mesela ekmiyoruz bunu gibi. Ya da belli bölgelerde ekmiyoruz. Yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Neden ekmiyoruz? E, bu toprağımızı tanıyoruz çünkü. Hani toprağımızda o ürün olmayacak diye bir e, kanıya varabiliyoruz. Veya Karadeniz'deki fındık neden gidip de İzmir'de olmuyor? Yani hani bunlar artık e, yıllardır e, fark edilmiş, yapılmış ve hangi ürün, hangi ya coğrafi işaret de diyebiliriz aslında bunu. Hangi ürün nerede olduğu belli artık. E, toprağımızı tanımak. Bir, birincisi bu toprağımızın bünyesini bilmek. İkincisi toprağımızın pH değerini bilmek. E, bizim toprağımızın pH değeri nedir? Biz e, hangi pH değerlerinde bir gübreleme yapmalıyız veya bir bitki seçmeliyiz? Bu ikinci bir faktördür, önemli bir faktördür. Toprak organik maddesi. Biz bu organik maddeyi nasıl arttırabiliriz? Ee, ahır gübresi özellikle biz sonbahar aylarında Ekim-Kasım gibi e, üç dört ton, dekara üç dört ton olacak şekilde, tabii bu toprağımızın organik madde içeriği ve bünyesine de bağlı olarak değişebilir. bir ton da olabilir, iki ton da olabilir. E, dekara üç dört ton ortalama söylüyorum. Bir e, ahır gübresi, çiftlik gübresi vermek veya elimizde tavuk gübresi de olabilir. E, organik madde arttırıcı bunu da verebiliriz. Lakin bunu e, sürekli her yıl vermek yerine Dönem dönem bir yıl verip işte iki yıl vermemek gibi. Çünkü toprağımızı biliyoruz ki tuzlandırıyor ve bu da çoraklığa yol açıyor. Toprağımızın çoraklaşmasına yol açıyor. Tavuk gübresi kullanabiliriz veya yani küçükbaş hayvan, diğer hayvanların gübresini kullanabiliriz. Yine bunlar tuzluluk yapıyor, dikkat ederek. Onun haricinde humik asit, leonardit gibi organik maddeyi teşvik edici, organik maddeyi arttırmaya yardımcı olucu ve aynı zamanda diğer besin elementlerinin alınımını kolaylaştırıcı, diğer organik madde arttırıcı ürünleri, işte leonardit, humik asit, yeşil gübreleme, ahır gübresi gibi gübreleri tercih edebiliriz. Bunun yanında e, toprak sıcaklığımız önemli bir faktördür. Toprak sıcaklığına göre de sıcaklığımızı da bilmemiz gerekiyor. Toprağımızın rengi. Zaten rengi bizim toprağımızı tanımamıza yardımcı oluyor değerli çiftçilerimiz. Koyu renkte bir toprak daha çok e, organik maddesi yüksek, daha böyle e, kilimsi bir toprak olur. Zaten kumsal toprak daha böyle gözenekli bir yapıya sahiptir. Daha hava geçirir. Çünkü e, kum daha kalın bir taneciktir. Kil daha ince bir taneciktir ve daha sıkı bir yapı vardır. Ha, bunu da nasıl anlayabiliriz? Toprağın hem tavında olup olmadığını hem e, hangi bünyeye sahip olduğunu biz analize gitmeden önce kendimiz manuel yollarla da bulabiliriz. Bunun için elimize bir miktar toprak alıyoruz. Toprağımızı şöyle aldık avucumuza. Biraz su döküyoruz, toprağımızı biraz ıslatıyoruz. Ve toprağımızı ıslattıktan sonra elimizle şöyle bastırarak o toprağımızı, o toprağın eğer ki bastırdığımız zaman mesela bir çiğ köfte gibi veya bir mercimek köftesi gibi bütün halde kalıyorsa o toprak biraz killi topraktır. Yani biraz bütünleşir, e, dağılmaz hemen killi toprak. Biraz kil miktarı yüksektir ve e, tavındadır da aynı zamanda, böyle sıktığımızda tok duruyorsa o toprak tavındadır diyebiliriz. Veya yine sıktık ama toprak bir türlü şey olmuyor, bütün durmuyor, parçalanıyor. O zaman biz bunu ne diyebiliriz? Bu toprak daha kumsal bir toprak diyebiliriz. E, elimizde dağıldığı için, böyle sıkı bir yapı oluşturamadığı için daha böyle kumlu bir toprak adını verebiliriz. Bu şekilde de bir en azından ön fikrimiz olmuş olur analize gitmeden önce. E, toprağımızın tavını da bu şekilde öğrenmiş oluruz. Tabii toprağı tavında işlemek, yani tavına getirebilmek de önemli bu arada. Bu parametreler arasında bunu da sayabiliriz. Onun dışında toprağımıza yeter, yeteri miktarda e, kararında gübreleme yapmak. Bunun için çokça video çektik. Çok detaya inmeyeceğim ama gübrelememizin de toprağın istediği dozda, bitkinin istediği dozda eksikliğin kadar vermemizde fayda var. Bilinçsiz ve yanlış dozda gübreleme toprağımızın çoraklaşmasına, sürdürülebilirliğinin yitirmesine ve verimliliği, kaliteyi arttırmasına, ki bu bizim istemeyeceğimiz bir şey, buna sebebiyet verebilir. O yüzden bu, buna da gübrelemeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde sulama. Sulama da çok önemli. Bilinçsiz yapılan sulama değerli çiftçilerimiz, ee, işte ben karık usulü suluyorum ya da vahşi sulama, canavar sulama diye halk arasında tabir ediliyor. Ee, bu şekilde sulama, salma sulama doğru bir sulama yöntemi değildir.
Bizim istediğimiz ve e, ideal sulama yöntemi damla sulamadır. Veya bazı bölgelerde, örnek veriyorum ayçiçeğinde Tekirdağ bölgesinde daha çok yağmurlama sulama da tercih edilebiliyor. Yağmurlama sulama da olabilir fakat damla sulama hem su tasarrufu e, için aslında şu anda günümüz şartlarında biliyoruz ki kuraklık, ciddi bir kuraklık dünya geneli söz konusu. E, bu kuraklığı göz önünde bulundurduğumuz zaman suyumuzu da bizim tasarruflu kullanmamız gerekiyor ki bundan sonraki süreçte bir on yıl sonra, yirmi yıl sonra bu topraklarımız işlenebilir hale gelsin. Ondan dolayı e, damla sulama usulüyle biz daha kontrollü sulama yapabiliriz. Biz bunu öneriyoruz. E, çünkü sizin tabiriniz, yani çiftçilerimizin tabiriyle vahşi sulamada e, suyu salıyoruz, yirmi dört saat su kalıyor. Hem ne kadar su, tasa- su kullandığımızı bilmiyoruz. Hem e, damla sulama gibi randımanlı bir sulama yapmıyoruz. Hani bitkinin kök bölgesine ihtiyacı kadar su vermektense salıyoruz. O su gittikçe gidiyor. Su da gidiyor. Bitki de alabildiğini alıyor. Fazlası da akıp gidiyor. Gibi gibi birçok farklı veya yıkanabiliyor toprak. E, drenaj problemleri de oluşabiliyor. Toprak, çünkü toprağa su infiltre tam olarak olmuyor veya fazla kalıyor su. Drenaj problemleri de olabiliyor. Ondan dolayı sulama da çok önemli bir faktör. Ee, onun haricinde yine toprak işleme çok çok önemli. Toprağımızı e, çok fazla derinden işlememeye dikkat ederek, gerekiyorsa pulluktan ziyade tırmıkla, tırpan, tırpan dediğimiz ya da çapayla e, o şekilde işlemek daha önemli. Çünkü pullukla biz toprağımızı altını üstüne getirip deviriyoruz ve üstteki organik maddeyi, verimli toprağı altı, alttaki daha böyle az verimli toprağı üste getiriyoruz. Ondan dolayı e, bu şekilde hem daha az randımanlı oluyor, hem de daha böyle tırmıkla toprağımızı böyle çok derine de inmeden yüzeysel bir şekilde yaparsak bu daha işlevli bir tarla işlemesi, toprak işlemesi olacaktır. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Bu şekilde değerli çiftçilerimiz, toprağımızın analiz sonucumuza göre ne eksik ne fazla. Bu arada toprağın tuz seviyesi de önemlidir. Toprak tuzlu mu, işte kireç miktarı yüksek mi, asidik karakterli mi, alkali karakterli mi, e, toprakta azot yeterli düzeyde mi? Mesela belki toprakta potasyumumuz, genelde ki Türkiye topraklarında potasyum yeterli seviyede. Mesela potasyum içerikli bir gübre e, patateste, patates potasyumu çok seven bir bitkidir. Patateste bunu uygulayabiliyorken mesela buğdayda potasyumu çok fazla kullanmayız. Daha çok on sekiz kırk altı gibi D A P gübresini veririz mesela. Potasyumu daha çok e, ileriki dönemlerde veya mısırda daha çok tane tutumu, polen tutumu, işte e, bu tepe püskülü dönemine gelmeden önce uygularız gibi, potasyumu tabanda vermeyiz gibi. E, bunun bilincinde gübreleme yapmamızda fayda var. E, bitki besin elementlerini de aslında yeterli miktarda vermemiz gerekiyor. Bitki besleme yöntemiyle. Yine dediğim gibi yapraktan da verebiliriz, tabandan da verebiliriz. E, bu şekilde E, takviyelerde bulunabiliriz. Tarlamızın, toprağımızın verimini arttırmak için bu dediğim unsurlar ki daha da fazlası vardır. Bunu konuşsak çok da fazla konuşuruz. Ee, ama hani benim anlatabileceğim, aktarabileceğim bunlar toprak e, işleme ve tarım verim, toprak verimliliğimizi arttırma hususunda. Sizin de eklemek istediğiniz e, veya yine bir soru sormak istediğiniz bir durum olursa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.